İnsanlık tarihi kan ve dehayla yazıldı. Ama bazı komutanlar vardı ki zamanı bile fethetti. İşte karşınızda tarihin en büyük 10 komutanı. 10. Subutay, Cengiz Han'ın sağ kolu. 30'dan fazla zafer, 3 kıtada stratejik ustalık. Subutay sadece bir savaşçı değil, bir harekat makinesiydi. Askeri tarihçilerin bile hala aklını zorlayan bir isim. 9. Mustafa Kemal Atatürk. Bir millet küllerinden doğdu. Çanakkale'de dur dedikten sonra Anadolu'da emperyalizmi bozguna uğrattı. Atatürk yalnızca bir komutan değil, bir kurtarıcı ve kurucuydu. Zafer onun yol göstericiliğinde bir ulusun kaderine dönüştü. 8. Hannibal Barca. Alpleri fillerle aşan, Roma'yı diz çöktürmeye yaklaşan bir dahi. Hannibal zeka ile cesaretin birleştiği noktada duruyordu. Onun adı Roma için yüzyıllar boyu korkunun diğer adıydı. Savaş dehası Roma'nın kalbine korkuyu nakşetti. 7. Metehan, savaş disiplininin atası. Onlu ordu sistemini kuran lider. Çin'i titreten, Türk tarihinin köklerini yazan komutan Metehan. O tarihin en eski ama en büyük askeri dahilerinden biridir. 6. Attila, Avrupa'nın kabusu. Doğu ve Batı Roma'yı diz çöktüren adam. Ona Tanrı'nın kırbacı dediler. Attila yalnızca bir hükümdar değil, bir dehşet çağının adıdır. Attila bir hükümdardan fazlasıydı, bir çağın adıdır. 5. Fatih Sultan Mehmet. Bir çağın kapısını kapattı. Yeni bir çağı açtı. 21 yaşında İstanbul'u fethetti. Fatih Sultan Mehmet yalnızca bir asker değil, bir medeniyet kurucusuydu. 4. Timur, Doğu'nun çelik yumruğu. Delhi'den Anadolu'ya, Moskova'dan Şam'a kadar bir ateş fırtınası. Yalnızca bir yıkıcı değil, aynı zamanda bir medeniyet inşa ediciydi. Timur kılıcın ve kalemin sahibiydi. 3. Napolyon Bonaparte. Topçu subay olarak başladı, imparator olarak tarihe geçti. Modern savaşlar yeniden yazıldı. Napolyon stratejiyi bilim haline getirdi. Zafer onun için bir matematik hesabıydı. 2. Büyük İskender. 20'li yaşlarda bir çocuk. 30'una dünyanın geldiği efendisi. Hiç yenilmedi. Makedonya'dan Hindistan'a kadar krallıklar diz çöktürdü. Ve 1. Cengiz Han, tarihin gördüğü en büyük kara imparatorluğunu kurdu. Demir disiplini, yıldırım hızıyla gelen seferleri ve sonsuz strateji zekasıyla savaşın kitabını yeniden yazdı.